Cemaatle namaz kılarken imamın arkasında kıraat etmek caiz midir? Kardeşlerim, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan imamın arkasında kıraat etmek ile alakalı rivayetler vardır. Hatta bir seferinde imamın arkasında ancak Fatiha okuyun çünkü Fatiha okumayanın namazı yoktur, olmaz buyurmuştur. Peki diğer alimlerin verdiği fetva gibi neden biz de imamın arkasında kıraati meşru görmüyoruz? Kardeşlerim, Hanefi mezhebinin tercih edilen görüşüne göre imamın arkasında kıraat etmek nesh olunmuş bir hükümdür. Yani İslam'ın evvelinde böyle bir şey caiz olsa da daha sonrasından bu hüküm ayeti kerime ile kaldırılmıştır. Peki bu ayeti kerime nedir ve biz bunu nereden biliyoruz? Mücahit radıyallahu anh şöyle rivayet etmiştir. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekra'u fi salati fesemi'a kıraate feten minel ensari. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam namazda kıraat ediyordu ve ensardan olan bir sahabenin kıraat ettiğini işitti. Fenezelet ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'u leh ve ensitu. Bu hadisenin üzerine Kur'an okunduğu vakitte onu dinleyin ve susun ayeti kerimesi indi. Bu hadis-i şeriften anlıyoruz ki Allah Azze ve Celle Kur'an okunduğu vakitte susun ve dinleyin ayeti kerimesiyle imamın arkasında kıraat etmeyi artık yasaklamıştır, kaldırmıştır. Bununla beraber Ebu Hureyre radıyallahu anh Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam inneme cu'ilel imamu liyu'temme bih diye rivayet etmiştir. Yani imam ancak ve ancak kendisine uyulsun diye vardır. Bununla beraber ashab-ı kiramın ameli de bu hükmün nesh olunduğunu bize gösteriyor. Buna misal verecek olursak Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'a, Zeyd bin Sabit radıyallahu anh'a ve Cabir bin Abdullah radıyallahu anh'a imamın arkasında kıraat edelim mi diye sorulduğu vakitte hayır, kıraat etmeyin demiştir. Yani bu sahabelerin verdiği fetva bizim fetvamız ile muvafıktır. Aynı şekilde Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh ameli bize nakledildiği takdirde görüyoruz ki imamın arkasında kendisi kıraat etmiyor. Bununla beraber Ali radıyallahu anh imamın arkasında kıraat eden kişi için fıtrat üzere değildir demiştir. İbn Mesud radıyallahu anh ise imamın arkasında kıraat eden kimsenin ağzına toprak dolsun demiştir. Ömer radıyallahu anh ise imamın arkasında kıraat eden kişinin ağzına taş dolsun isterdim demiştir. Sahabe efendilerimizin ameli, sahabe efendilerimizin bu konu hakkındaki sözleri ve fetvaları ve aynı şekilde Mücahit radıyallahu anh'tan gelen nakil ile biliyoruz ki imamın arkasında kıraat etmek bir zamanlar meşru olsa da artık meşru değildir. Yani bu hüküm daha sonradan kaldırılmış, neshedilmiştir. Bu sebepten ötürü imamın arkasında kıraat etmeyi caiz görmüyoruz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.